Evet efendim, Hydrafacial'ın aşamaları neler? Ne yapılıyor bu bakımda? Hydrafacial'da öncelikle cildimizi tabii ki temizliyoruz. Sonra tonikliyoruz. Sonra hassas bir peelingle cildimize peeling yapıyoruz. Diğer işlemleri hazır hale getiriyoruz. Sonrasında ise kendi özel vakumlu cihazıyla ölü derileri ve cildimizdeki kirleri, siyah noktaları çekiyoruz. Tabii ki temiz olan, hazır olan ve hücreleri açılmış cildimize ihtiyacımız olan serum uyguluyoruz. Bu serum dediğim gibi akne serumu olabilir, leke olabilir, anti-aging olabilir ya da hassas cilt için serum olabilir. Bu serumlarla yapılacak olan o uygulamadan sonra da maske yapılıyor. Maskenin üzerine LED terapi uyguluyoruz. LED terapiden sonra da masaj yapıyoruz. Üstüne güneş koruyucu sürüyoruz. Cildimiz süper şekilde hazır oluyor bir sonraki işlemlere. Hydrafacial niye tercih ediyoruz? Öncelikle cildimizin temiz olması için, cildimizin parlaması için, anti-aging işlemleri için ve diğer yapacağımız olan uygulamalarda bize destek olduğu için hydrafacial tercih ediyoruz efendim. Daha çok sorularınız ve analizler için Ata Estetik'i arayın. Görüşürüz, hoşça kalın.